Merhaba arkadaşlar. BİM Market'in otuz bir Mart Salı günkü ürünleri çıktı. Ben de tek tek listeledim. Büyük resimlerle sizlere göstereyim. Buyurun başlıyorum. Botanik makyaj temizleyici Garnier marka iki yüz mililitre, tanesi on yedi liraya geliyor BİM Market'e. otuz bir Mart Salı günü BİM Market'te. Taç çeşitleri peluş, kadife ve örgülü taç çeşitleri arkadaşlar. Tanesi on liraya geliyor. Tırnak bakım ürünleri Kalyon marka, tanesi sekiz lira. Tutacaklı makyaj süngerleri tanesi on lira. Yüz maskesi dört lira. Kişisel bakım organizer çeşitleri tanesi dört lira. Ahşap saç fırçası dokuz lira. Boya seti beş lira. Kuru şampuan iki yüz mililitre yirmi lira. Eyüp Sabri Tuncer'in tıraş kolonyası iki yüz elli mililitre on iki lira. Yalnız arkadaşlar internette bayağı araştırma yaptım. Hiçbir yerde bulamadım. altmış derece kolonya mı seksen derece kolonya mı, katkısı nedir tam olarak görünmüyor. Tanesi on iki lira. İnşallah seksen derece kolonyadır. Diş macunu Extra Fresh Signal'den ve diş fırçası yanına arkadaşlar. Diş macunu yetmiş beş mililitre takım halinde, fiyatı on beş lira. İkili diş fırçası gene Signal'den, Signal marka, fiyatı on lira. Oda ve kumaş kokusu bir litre Prize marka, iki türü var, fiyatı on lira. Duş jeli dört yüz mililitre Prize marka gene, fiyatı sekiz lira. Katı şampuan yüz gram Prize marka, tanesi dört lira. Ve arkadaşlar unicorn yani boynuzlu at şeklinde takı standı on sekiz lira. Bu hafta unicorn haftası. Unicorn parfüm deodorant yüz mililitre yirmi lira. Unicorn saç fırçası on lira. Unicorn göz bandı sekiz lira. Unicorn simli vücut parfümü yüz elli mililitre şişesinde üç ayrı türü var, on lira arkadaşlar. Unicorn Lollipop saç tokası yirmi sekizli paket halinde, fiyatı yedi lira. Unicorn dudak nemlendiricisi iki ayrı türü var, fiyatı altı lira.
El kremi elli mililitre Neutrogena'dan arkadaşlar el kremi geliyor. Parfümlü konsantre el kremi, fiyatı sekiz lira. Evet, BİM Market'i otuz bir Mart Salı günü gelecek ürünler bunlar. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Bu videolardan size her hafta gelecek. İyi günler diliyorum.